Çekiyoruz evet.
Paçacı Mahmut'u da çek de orada bir reklam YouTube'a koysana abi.
Evet, Paçacı Mahmut'a geldik.
Çeksin mi abi?
Selamünaleyküm.
Çek tabii ki abi.
Abi ellerinize sağlık. Çok teşekkür
O
Teşekkür ederim.
ediyorum.
mutfağı da çek, mutfağı da çek, mutfağı da
Sağ ol abi.
Eyvallah.
çek, mutfağı da çek.
Bir de evet.
Şöyle abi Fatih.
Mahmut Usta karşıda rahmetli.
Mutfağı, mutfağı.
Allah rahmet eylesin. Şuradan bir şey göstereyim. Kelle paçaları. Şifa deposu görüyorsun. Paçacı Mahmut.
Mutfağı da çek, şu benim dostumdur şey.
Allah Allah. Allah Allah. Kimi çekeyim?
Şu.
Heh.
Yemekler burada.
Başkan evet, aşçı burada.
YouTube'a gireceksiniz.
Of, nohutlara bak yavrum ya. Of.
Abi Paçacı Mahmut'a bekliyoruz. Çok güzel çorbası, çok güzel yemekleri var.
A Allah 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 Allah. Of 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 of. Şu kavurmaya bakar mısın ya? Of, efsane Kur'an çarpsın.
Evet.
Baba bir tane alabilir miyim oradan?
Bekleriz buraya.
Bir tane ver bana baba. Bismillahirrahmanirrahim. Kamera bahanesiyle bir tane indirdik. Lokum ya.
Dışarıda da çek. Dışarıda da çek, reklamı da çek. Hadi gidiyoruz. Abi görüşürüz, birazdan geliyorum.
Abi hayırlı işler, teşekkür ettik.
Görüşürüz abi.
Sarayburnu çorba gelecek gibi geliyor.
Eyvallah. Ya yeni sponsorumuz Paçacı Mahmut. Sarayburnu'na bir kazan şey olacak. Paça. Kelle paça çocuklar, hadi bakayım.
Kız taşında.
Kıztaşı'nda evet. Kıztaşı da şurada.
Başka şubesi yok.
Tek şube var. Başka yedek medek yok.
Evet, başka şubesi yoktur.
Bu da Hüsnü.
Kar başladı.
Evet, kar başladı Şükrü abi. Nasıl yapacağız?